Ve bir av partisinde babam bu gördüğünüz mağaraları keşfetmiş. kırk yıl önce buraya yaptığı araştırma gezisinde kayboldu. Ben bu haritayı yeni buldum. Galiba bu yeraltı tünellerinde hala büyük zenginlikler var. Eğer sizin gazeteniz para yardımı yaparsa Bayan Lane ve Bay Kent'le birlikte giderim. Tabii ki size de yayın haklarını veririm.
Bu gerçekten güzel bir hikaye şef.
Gitmek istiyorum.
Bakalım. Evet. Pekala, anlaştık.
Sağ olun, hemen yola çıkabiliriz. Çok dikkatli olun. Bunlar patlayıcıdır. Tamam, gidiyoruz Kent. Mavi Şelale'de buluşuruz.
Görüşürüz Clark.
Görüşürüz Louis.
Ne kadar güzel.
Burası bugüne kadar bulunan en büyük mağara.